Vallahi emeklilik, ben zaten kendimi yani emekli olarak hiçbir zaman düşünmedim. Vehbi Koç'un bir kitabını okudum ben. İki kitabını da. Aklının eskimesini istemiyorsan çalışacaksın dedi. Bu lafı var bunun. Yani huzurlu çalışın. Çalışırken huzursuzsanız bu size zarar verir. Beyninize zarar verir. Yani kendime biraz örnek aldım onu. Ailem e, üç kardeş, babam, amcalarım. E, Ahmet Çadırcı, Hıfzı Çadırcı ve Nazım Çadırcı, babam. Fakat sonra geçimsizlikten dolayı tek başına bin dokuz yüz yirmi dokuz senesinde aktif olarak başlamış babam. E, ben e, Atatürk Lisesi'nde okurken babam e, işlerini fazla götüremiyordu, uğraşamıyordu. Ve ben mecburen abim tıbbiyede okuyordu. Yani babamın bu işini e, üzerimize almak için karar verdik. E benim iki sene, üç senesi vardı abimin. Sen bırak dedi. Ben lise lise ikiden, lise ikiden ayrılarak babama yardıma geldim. E, eski adliye binası. Onun tam karşısında Anafartalar kırk sekiz numara. Orada babamın yardımcılığını yaptım. Fakat artık e, okul olmayınca kendimi tamamen ticarete atfettim. Ben elli altı senesinde askere gittim. Hatırlıyorum. Demek ki ellide falan oldu. Ben babamdan devraldım. Ben de sonunda bu Anafartalardaki yeri devrettim. Ee, daha e, toptan bu işi büyütmeye karar verdim. Ve bugünlere kadar da işte toptan imalat falan bir şekilde getirdik Allah'a şükür.
Her gelin kızın rüyası Zetina dikiş makinesi.
Beko ne de güzel çalışırsın. İlik.
O zaman e, böyle konfeksiyon sahası dalgın değildi. Yani pahalıydı. Şimdi herkes onu ipliğini, kumaşını alıyor, kendisi yapıyordu. Ve mesela bu e, dikiş makinelerinin bir muazzam bir satışı vardı. Çok kimse bu makineyle e, elbise yapmayı, dikiş yapmayı falan daha çok seviyor. Bu sonraları sonraları kayboldu, konfeksiyona döndü. Ama şu anda da var, hobi olarak gidiyor.
Eskiden mesela yünü alırdı kadınlar, kazak yapardı kendine. Kazak. Şimdi o konfeksiyona döndü. Ha şimdi el örgüyünün el örgüyünü ne yapılıyor? El örgüyünü tamamen hobiye döndü. Kaşkol yapılıyor. Değişik e, battaniyeler, bunun gibi onlar yapılıyor. Yani kazak konfeks, konfeksiyonu rahatsız edecek kazak mazak yapan yani çok çok cüzi azaldı. Bunun nedeni de konfeksiyon sahasının çoğalması. Yani makineler e, o kadar tekamül etti ki şey e, bu teknoloji ve ucuz çıkıyor çok seri olarak. Yani şimdi kadın niye el, e, uğraşsın? Yani ekonomik yönden. Ancak hobi yönünden uğraşabiliyor. Bu şimdi mesela Denizciler Caddesi'ndeki yer bizim şubemizdir. Orada hem toptan hem perakende var. Şu anda bulunduğunuz binada da ön kısımda perakendemiz var. Yani iki tane perakende yerimiz çalışıyor.
Tam olarak da o yeşil. Kaç kere sordum ben de ama.
Şimdi bu makineler, teknoloji biliyorsunuz hem işsizlikte büyük sorunlar yaptı. Eskiden mesela bu olmasaydı bu kadar işsizlik sorunu olmayabilirdi. Çünkü bak o kadar yirmi kişinin yaptığı işi bir makine yapıyor. Anlatabiliyor muyum? Bir fuarda bir fabrikayı gezdik. Bir sipariş geliyor bilgisayarda adamız robot sipariş şundan üç tane, şundan iki tane onu robota veriyorlar. O robot gidiyor, raftan alıyor, getiriyor, hepsini topluyor. Hatta koli bile yapıyor belki, bilmiyorum. Yani benim para hırsım olmadı. Ben devamlı e, sanayiye de yöneldim. Mesela benim şimdi şu anda yanımda bin sekiz yüz kişi çalışan ortaklıklarım ve çalışanlarım var. Yani bin sekiz yüz kişi demek altı bin kişiye iş istihdam etmiş oluyorsunuz. Benim bu dediğim Kayseri'de, Düzce'de bazı yatırımlar, ortaklığım var şirketlerde. Yani bu Akçan'ın dışında olan bir olay. Ha, onun için yalnız bugün nasıl bir e, doktor e, mütehassıs oluyor, uzman oluyor, sonra doçent oluyor, profesör olmak istiyor. Eskiden ordinaryüsü de vardı bunun. E bende de böyle bir şey oldu. Bir akıntıya girdik açıkçası.
Bizim şimdi burada üç sektör var. E, hepimiz aynı her şeyi biliyoruz ama mesul olduğumuz sektör, mesela oğlum ev tekstiliyle uğraşıyor. Baba dedi ben, ben bir sektör daha lazım bize. Çünkü el örgüyünü e, ne olduğu belli değil sektörde. Yani her an modası değişebilir. Her an modası değişebilir, çökebilir. Nitekim ben bunu yaşadım. bin dokuz yüz doksan iki senesinde Nako el örgünlerinde ben e, ortaktım. Gene T R T'den röportaja geldiler bize. O ara el örgüyünü artık çökmüş durumda. Yani günden güne eriyor. Ne diye geldiniz dedim. Bir, bana soruyorlar. Efendim nesli tükenen malların röportajını yapmaya başladı. Nesli tükenen mal oldu bizim el örgüyünü. Onu demek istiyorum. Peki siz bundan sonra nereye gidiyorsunuz da bitti röportaj. Losa şerbetine gidiyoruz. O zaman biliyorsunuz bir modaydı evet. Sünnetten sonra. El örgüsüne derler ya, bununla mehter takımı gibi. Üç ileri, iki ileri, iki ileri, bir geri gibi. Şimdi mesela bu sene altın yılını yaşadı bu. Pandemiden dolayı. Kapanınca kadınlar ne yapacak hobi olarak? Ya yemek pişirecek ya bir şeylerle uğraşacak. Ve el örgüyünü muazzam bir satış. Yani yüzde iki yüz, üç yüz artı yaptı.
Ama siz sizi etkileyen herhangi bir görüş oldu mu? Yani bu ben insanları çalıştıracağım. İstihdam işini, yani bu insanlar buradan ekmek yiyecek.
Etkilen değildi. Benim mesela bir dostum geldi. İlahiyat Fakültesi profesör. Yani espri olarak. Sen dedi, yani bu bin sekiz yüz kişi, altı bin kişi iş vererek büyük bir hayırda bulundu. Yani fani dünyada dedi bunun faturası sana çok güzel çıkacak gibilerden bir espri yaptı. O beni mutlu ediyor.
Paradan para.
Beni mutlu ediyor.